Günaydın. Yeni bir vlog. Hepiniz hoş geldiniz. Yürüyorum ya, kamera da fena sallanıyor ama kusura bakmayın. Bugün günlerden 3 Haziran Pazartesi ve ben vlog çekmeye başladım. Şu an işe gidiyorum. Hadi bakalım, güzel bir hafta olsun, hızlı bir hafta olsun diliyorum.
Günaydın, evden çıktım. Daha demin birazcık yaprak topladım etkinlik yaptırmak için. Şimdi hemen servise binmem gerekiyor. Ona yetişmeye çalışıyorum. Yani dün o kadar çok sıcaktı ki okulda artık yani böyle piştik, yandık, ne aklınıza gelirse yani. Umarım bugün böyle olmaz ve şu an hava böyle hafif esiyor gibi. Umarım da böyle kalır. Gerçekten dün çok kötü bir gündü. Yani gün olarak çok güzeldi ama <laughs> hava olarak çok kötü bir gündü.
Minik kuşum gelmiş.
Uçtu herhalde, baban gelmedi değil mi?
Ben de anlamadım. Eve geldim, bir sürprizle karşılaştım. Teyzoli gelmiş, kuşlara bakıyor. <coughs> Ay tövbe. <coughs> Hasan ne oluyor? Öksürüyorum. Benim poğaçam. Benim poğaçam mısın sen? Ne bu incelemeci bakışların? Otlara bakıyor. Bana mı veriyorsun? Ne oldu ya? Güzel bakışlım. Bir şey yok, bir şey yok. Isırdı, sinek ısırmış beni. Bu da bakıyor bir de ya. Teyzeciğim.
Evet, yine birlikteyiz. Günaydın. Hep bu yolda çekerken kendimi buluyorum. <laughs> Gerçekten artık yeter yani. Bugün eve gelirken de videoyu açacağım. Yani hep böyle sıcaktan bunalmış, bitti ve bitkin ne ya? Bitkin, yorgun ve bu 3 gündür yani o kadar sıcak ki gerçekten direkt kendimi eve atıp yani böyle bir soğuk sular içerisinde boğmak istiyorum ve hızlı hızlı gidiyorum yani. Sonra dün de işte Asel falan geldi zaten. Onunla biraz vakit geçirdim. Çünkü inanılmaz özlüyorum. Ben işe girmeden önce sürekli Asel'le, ablamlarla, Asel'le birlikteydim. Şu anda da yani Bir ses duydum da. Ve çok hızlı büyüyor. Her gördüğümde bir farklı bir huyu, bir değişik bir şey. Yine bir iş günündeyiz. Yani bugün de 30 dereceymiş sanırım ama yani artık yeter yani, şu inelim derecelerden. Daha yaz başlamadan ben istemiyorum, yaz bitsin yani. Ay. Sabah sabah bu müzik hiç çekilmiyor. Aptal ya, bir de bakıyor gerizekalı. Gerçekten aptal. Arkadaşlar dün yani ben iyi ki video çekeceğim dedim. Dün gerçekten yani çok kötüydüm. Doktora gittim. Dün işten çıktıktan sonra aşırı derece böyle bir mide bulantısı başladı. Çıkarıyorum, istifa ediyorum. Çok kötüydü. Hemen doktora gittik. Sonra babam eve gittikten sonra bayağı işte kustum, çıkardım. Dün doktordaydım. Eve geldim zaten saat 10 gibi, direkt yattım, uyudum. Bayağı kötüydü. Bakalım şimdi işe gidiyorum. Umarım böyle bir şeyle karşılaşmam yani. Evet arkadaşlar, yani gerçekten bu hafta nasıl bir hafta? Yani şu an ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Şu gözümün haline bakar mısınız? Gözüm şişiyor. Yani 2 günden beri mide bulantısı, mide ağrısı geçiriyorum. Bugün eve geldim. Bir anda gözüm böyle şişiyor. Yani <laughs> nasıl bir vlog, nasıl güzel başlasın dedim ama ne hallere düştüm. Yani anlamıyorum neden böyle oldu. Şimdi çay falan yaptım, temizledim. Ama anlamsız yani. Duşa falan girdim. Ama bilmiyorum yani, yarın sabah bakalım nasıl olacak. Gözüm küçüldü yani. Bayağı şiş. Yani çok dokunmak da istemiyorum mikrop kapacak diye. Ama gerçekten anlamadım niye böyle oluyor. Bu 2 gün, 3 günden beri üstümde cidden bir şey var bence. Yani bu kadar denk gelemez. Gözüm şişiyor. Mide bulantım oluyor yani. Ve bilmiyorum, çok garip bir şekilde ne diyeceğimi de bilmiyorum. Bakalım yarın ne durumda <laughs> olacağım yani. Haftanın son günü artık yani cuma son iş günü. Yani hafta sonu tatili o anlamda son iş günü derken sanki bir daha gitmeyecekmişim gibi oldu. İyi ki cuma yani, yoksa nasıl gideceğim bilmiyorum. Umarım sabah da gözüm iyileşir ama iyice gözüm böyle şey oldu yani, gidiyor şu an. Bilmiyorum ne olacak. En kötü gözlük takacağım yani. Şaka gibi gerçekten. Bilmiyorum nasıl mikrop kaptım acaba ama sürekli ellerimi yıkıyorum okulda hani çocuklarla falan.
Anlamadım yani. Bir şey oldu ama ne oldu? Yani bugün de ötesi zaten klasik eve geldim. Duşa gir et. Sonra zaten hani gözüm böyleydi sürekli. Onunla ilgilendim. Dizi falan izliyorum. Zaten ilk başta geldiğimde midem yine ağrıyordu yani. Böyle yemek ama zor bela yedim. Yemek yedim ama zor bela yedim. Sonrasında bakım falan yaptım. Ve bu gözümün hali yani anlayamadım. Yarın çok merak ediyorum. Düzelecek mi, ne olacak? Şimdi yatarım büyük ihtimalle ki sabah durumum ne olacak bilmiyorum. Gerçekten çok değişik günler geçiriyorum yani. Bir şey oldu ama kimin nazarı değdi? Ya üstümde bir şey var yani. Evet, günaydın arkadaşlar. Yani hemen gözümü gösterip gözlüğü takacağım. Çünkü inanılmaz çok şişti ve inanılmaz çok soğuk. Ama yani açamıyorum, batıyor, kırpamıyorum. Bir garip. Yani işe de gitmem gerekiyor. Bakalım duruma göre akşam doktora giderim zaten. Büyük ihtimalle gözüm mikrop kaptı bir şey oldu yani bu şişme. Onu gösteriyor. Sabah kapkapalıydı. Full çapaklanma. Aşırı esiyor. <clears throat> Full çapaklanmaydı. Böyle yapışmıştı. Açtım hemen ılık suyla. Şimdi gözlüğü takacağım yani gün boyunca da büyük ihtimalle böyle duramam çünkü. Bayağı fark var. Yani gerçekten <laughs> gerçekten bu hafta bende bir şey var. Böyle bu kadar hepsinin üst üste gelmesi normal bir şey değil. Peki bu havanın sabahları böyle olması, şu an o kadar üşüdüm ki. Yani havaları sabah nasıl esiyor, akşam öğlene doğru yanıyoruz okulda. Ben bu durumu da anlayamadım. Çok garip. Gerçekten çok garip yani. Bugün Allah'tan cuma ki hani yani iş yok. Dinlensin yani gözüm. Bir de <laughs> yarın düğün de var. Yani bilmiyorum nasıl gideceğim ama umarım geçer. Tabii sağlık olsun öncelikle. Geçsin de gözüm. Gideriz yani. Şimdi arkadaşlar ben yine işe gidiyorum. Akşam inşallah görüşeceğiz. Bu sefer kazasız belasız bir şey olmadan artık ben vlogumu açmak istiyorum bu hafta. <laughs> Sadece bu yolda sabah giderken gibi bir şey oldu ama olsun, daha ileri de gelir diyor. Şöyle bir kameranın karşısına geçeyim. Acile gittik, doktora gittik. Bayağı da şiş gerçekten ya. Bayağı bir fark var yani şu an bu gözüm ve bu. Çok değişik geliyor yani. Bayağı kanlı.
Neyse çok dokunmayayım. Acile gittik. Bu ara yaygınmış bu göz enfeksiyonu. O da tabii ki de beni buldu yani. Onun dışında işte 3 tane damla verdi. Bir tane de krem verdi. Şimdi onları kullanacağım. İşte işten geldim. Yemek yedim falan. Anca kendime geliyorum. Şimdi onları kullanacağım ve bu arada yarın düğün var. Ve benim bu <laughs> gözümün hali ne olacak? Kara kara onu düşünüyorum. Yani tabii ki de sağlık olsun ama yani bir makyaj yapacaktım ya. Bir süslenecektim ya. Bu yapılır mı bana yani diye üzülüyorum gerçekten. Ve haftamın vlogu gerçekten full hasta olarak geçti yani. Yok mide bulantısı, yok kusması, yok gözü, <laughs> yani bilmiyorum. Daha başka bir şey istemiyorum gerçekten. Çok üst üste geldi. Hani biri bitti, biri başladı, biri bitti, biri başladı yani. Yani bu gözle bir 2-3 gün sürer büyük ihtimalle. Bayağı da gerçekten bayağı fark ama var yani. Baksanıza bayağı. Gözüm kocaman geliyor bana yani bunu görünce bayağı büyük.
Evet, gözümüz böyle olsa da yine bir tık bir şeyler yapmaya çalıştım ve gideceğiz şimdi düğüne. Ben çok da belli olmuyor ya. Ay kamerada gözükmüyormuşum. <laughs> Yani normal gözüküyor bence. Biraz küçük ama olsun. <laughs> Böyle de bir elbise aldım. Altına da kırmızı ayakkabılarım. Güzel oldu gayet.